Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 40 hadiste aile. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları. Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Dikkat edin. Sizin hanımlarınızın üzerinde hakkınız vardır. Ela inne lekum ala nisaikum hakkan ve li nisaikum aleykum hakkan. Fe emma hakkukum ala nisaikum alla, dikkat edin, sizin hanımlarınızın üzerinde hakkınız vardır. Hanımlarınızın da sizin üzerinde hakkı vardır. Sizin hanımlarınız üzerindeki hakkınız namuslarını muhafaza etmeleri, alla yuti'ne furuşekum ve hoşlanmadığınız kimselerin evinize girmesine izin vermemeleridir. Men tekrahune ve la ye'zenne fi buyutikum limen tekrahune ela ve hakkuhunne aleykum en tuhsinu li ileyhinne fi kisvetihinne ve ta'amihinne. Namuslarını muhafaza etmeleri ve hoşlanmadığınız kimselerin evinize girmesine izin vermemeleridir. Dikkat edin, hanımlarınızın sizin üzerinizdeki hakkı ise onların giyim ve gıda ihtiyaçlarını güzelce karşılamanızdır.
Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır. İnnemen nisâ'u şekâiku er-rical. Şekâikur rical. Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Fettekullâhe fin nisâi. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Fe innekum ehaztumuhunne bi emanillahi. Ve Allah'ın adıyla nikah kıyıp onları kendinize helal kıldınız. Vestahlaltum furucehunne bi kelimetillahi. Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. La yefrak mu'minun mu'mineten. İn kerihe minha hulukan radiye minha âkhar. Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı başka huyları mutlaka vardır. Bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı başka huyları mutlaka vardır. Erba'un min sunenil murseline el hayâ'u ve teatturu ve sivaku ve nikâhu. Dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir. Utanma, yani haya duygusu, güzel koku sürmek, misvak kullanmak ve evlenmek.
Kıyamet gününde Allah katında konumu en kötü olacak insanlardan birisi karısıyla beraber olup da onun özel hayatına ilişkin sırlarını yayan kimsedir. İnne min eşerrin nasi inne min eşerrin nasi indallahi menzileten yevmel kıyameti er-raculu yufdi ila imraatihi ve tufdi ileyhi thumme yenşuru sirraha. Allah'ın hanım kullarına vurmayın. Bu gece Muhammed'in eşlerine pek çok kadın geldi. Hepsi de kocalarından şikayetçiydi. Bu adamlar sizin hayırlılarınız değillerdir. La tadribu ema Allahi ima Allahi ima Allahi. Laqad tafe bi ali Muhammedin nisaun kesirun yeşkune ezvane leyse ulaike bi khiyarikum. İbni Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Biz Peygamber aleyhisselatü vesselam zamanında hakkımızda vahiy indirilir korkusuyla hanımlarımıza karşı söz söylemekten ve istediğimiz gibi davranmaktan çekinirdik. Ancak Peygamber aleyhisselatü vesselam vefat edince istediğimizi söylemeye ve rahat davranmaya başladık. Ailenin senin üzerinde hakkı var. Fe inne li ehlike aleyke hakkan.
Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere adaletli davrananlar Allah Teala katında Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklar. Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh, Hazreti Peygamber aleyhisselam evde ne yapardı diye sorduğumda şöyle cevap vermişti. Ailesinin işlerini görür, ezanı duyunca namaz için çıkardı. Kişinin harcadığı en hayırlı para, ailesi için harcadığı, Allah yolunda cihat için hayvanına harcadığı ve yine Allah yolunda arkadaşları için harcadığı paradır. Bir kişi sevabını Allah'tan umarak ailesine harcama yaptığında bu harcama onun için sadaka olur. Veren el üstündür. Vermeye, geçimini sağlamakla yükümlü olduğun kimselerle vermeye, geçimini sağlamakla yükümlü olduğun kimselerle, annenle, babanla, kız ve erkek kardeşinle başla, sonra da yakınlık durumuna göre devam et. Geçimini sağlamakla yükümlü olduğun kimselerle, ailenle, annenle, babanla, kız ve erkek kardeşlerinle başla, sonra da yakınlık durumuna göre devam et. Üç çeşit duanın kabul edilmesinde şüphe yoktur. Haksızlığa uğrayan kimsenin duası, mazlumun duası, yolcunun duası ve anne babanın çocuklarına bedduası. Mazlumun, yolcunun ve anne babanın çocuklarına bedduası.
Anne baba cennet kapılarının en ortancasıdır. Bu kapıdan girme fırsatını ister kaçırırsın, ister yakalarsın. Kim rızkının bollaştırılmasını yahut ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akraba ilişkilerini sürdürsün. Rızkının bollaşmasını yahut ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akraba ilişkilerini sürdürsün. Sıla-i rahim yapan, akrabasından gördüğü iyiliğe karşılık veren değil, akrabası kendisiyle ilişkiyi kestiğinde bile ona iyilik yapandır. Aziz ve yüce olan Allah, annelere saygısızlık etmeyi, kız çocuklarını diri diri gömmeyi, hak etmediğini istemeyi size haram kılmıştır. Hak etmediğini istemeyi size haram kılmıştır. Sizin için üç şeyi de çirkin görmüştür. Dedikodu, anlamsız çok soru sormak ve malı boşa harcamak. Dedikodu, anlamsız çok soru sormak ve malı boşa harcamak. Dul kalıp da asil ve güzel olduğu halde evlenmeyerek yetimleri ev bark sahibi oluncaya ya da ölünceye kadar kendisini onlara adayan ve bu uğurda iki yanağa çökmüş olan kadınla ben kıyamet günü şu iki parmağım gibi birbirimize yakın olacağız. Sakın babalarınızdan yüz çevirip uzaklaşmayın. Kim babasından yüz çevirirse bu davranış nankörlüktür. Kim göz göre göre çocuğunun kendisine ait olduğunu inkar ederse, kıyamet günü Allah da onu rahmetinden uzaklaştırır, gelmiş geçmiş herkesin önünde rezil eder.
Kim anneyi yavrusundan ayırırsa Allah da kıyamet günü onu sevdiklerinden ayırır. Her doğan fıtrat üzere doğar, Müslüman doğar. Sonra anne babası onu Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapar. Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun. Kim üç kız çocuğunun geçimini sağlar, onları terbiye edip evlendirir ve onlara güzel davranırsa cennet onundur. Geçimini, üç kız çocuğunun geçimini sağlar, onları terbiye edip evlendirir ve onlara güzel davranırsa cennet onundur. Ailesini müdafaa ederken öldürülen şehittir. Men kutile dune ehlihi fehuve şehit. Ailesini müdafaa ederken öldürülen şehittir. Yavrum, ailenin yanına girdiğin zaman selam ver. Bu sana ve ev halkına bereket olur. Ailenin yanına girdiğin zaman selam ver. Bu sana ve ev halkına bereket olur. Bazen kıraatı uzatma niyetiyle namaza başlıyorum da bir çocuğun ağlamasını duyunca annesinin onun ağlamasıyla ne çok tedirgin olduğunu bildiğimden namazımı kısa tutuyorum. Allah'ın kadın kullarının Allah'ın mescitlerine gelmelerine engel olmayın. Kişinin imtihanı ailesi, malı, çocuğu ve komşusu iledir. Ailesi, malı, çocuğu ve komşusu iledir. Namaz, oruç, sadaka ve iyiliği emredip kötülükten sakındırma işte bu imtihan için kefaret olur. Namaz, oruç, sadaka ve iyiliği emredip emri bil maruf, nehy anil münker, kötülükten sakındırma işte bu imtihan için kefaret olur. Bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazlarının sonunda şöyle dua ederdi. Allah'ım, ey Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl. Ey yücelik ve ikram sahibi! Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabah, akşam ve sabah şöyle dua ederdi. Allah'ım, senden dünya ve ahirette afiyet dilerim. Allah'ım, senden dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet dilerim. Allah'ım, ayıbımı gizle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yolculuğa çıkacağı zaman şöyle dua ederdi. Allah'ım, seyahatimizde bizim sahibimiz ve geride bıraktığımız ailemizin vekili sensin. Allah'ım, yolculuğun sıkıntısından, kederli görünüşten, aile ve malımızın kötü hallere düşmesinden sana sığınırım. Sadaka Resulullah ev kema kal. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kema kal.